Merhaba Boğa, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olan arkadaşlar. Haziran ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek başlayalım yorumunuza. Bakalım Haziran ayı sizin için hangi enerjilerle birlikte geliyor? Yapmanız gereken, duymanız gerekenler neler? Adinkra kehanetlerimden de kartlardan yardım alalım. Şöyle açayım hepsini. Bir fedakarlık. Sizden bir fedakarlık yapmanız mı beklenecek acaba? Evet, sanki burada bir rekabet ortamı, bir güçlenme, yenilenme, gücünüzü yeniden kazanma gibi düşmanlara karşı verilecek bir savaş, bir rekabet. Fakat güç sizin elinizde. Bakın rakipleriniz kuvvetli, güçlü rakipler ama sizin bu rakiplere karşı gücünüzü toparlamış olduğunuz ve yardım destek alacağınız gözüküyor. Evet. Bir danışmanlık alacaksınız Haziran ayında. Bu bir kadından olabilir ya da sizin vereceğiniz bir danışmanlık olabilir. Siz artık işinizde, mesleğinizde o kadar güzel bir yükselme göstermiş olabilirsiniz ki ve bu seviyeye de bir sürü fedakarlıkla gelmiş olabilirsiniz. Artık siz sözü, lafı dinlenen, danışmanlık veren, bilgisine, yeteneklerine güvenilen ve danışılan bir kişi olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Ve sizin bu yükselmeniz, güç kazanmanız rakiplerinizi artırmış. Bunların hepsinin farkına varacaksınız. Hem pozitif yönde çevrenizi artırmış olabilir, sosyal statünüzü artırmış olabilir. Aynı zamanda düşmanları ve rakiplerinizi artırmış.
Şimdi fakat güç sizin elinizde ve rakiplerinizle savaşarak gücünüze de güç katıyorsunuz. Hani bunu da yendim, bir şey daha öğrendim gibi. Bu savaşmak kötü anlamda bakmayalım, sizi geliştiren, yükselten, dönüştüren bir savaş arkadaşlar. Rakipleriniz aynı zamanda sizin güçlenmenize sebep oluyorlar. Evet, biraz önce dediğim gibi büyük fedakarlıklardan sonra bu seviyeye gelmişsiniz. Ve artık lafı sözü dinlenen, bilgisine ve bütün tecrübesine dayanarak danışmanlık verecek olan bir mertebedesiniz. Burada bir bayanın desteğini almak, bir bayanla ortaklık yapmak, bu eşiniz, iş arkadaşınız olabilir. Maddi manevi destek alacağınız bir kadın var ve size maddi anlamda da büyük faydalar sağlayacak bir kişi. Eğer bekarsanız bu evleneceğiniz kişi de olabilir. Eğer evliyseniz bu kişi eşiniz ya da iş ortağınız da olabilir. Gayet güzel bir destek var. Fakat burada Asa Melikesi Kraliçesi Ateş grubundan bir bayan çıkmış. Bu bayanla ilgili bazı zihinsel gelgitler yaşıyorsunuz. Bu Koç, Yay ve tabii Koç, Aslan ve Yay burcundan bir bayan, dişi bir enerji size bir fırsatla gelebilir. Sizin kafanızda bir karışıklığa sebep olabilir. Buna dikkat diyorum. Hani böyle bir kadının sunacağı bir yol, bir şey, bir iş, ne bileyim, buna biraz tereddütlü bakacak olabilirsiniz. Kafanızı karıştıracak olabilir. Buna karşı biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, belki bekar olanlara bir evlilik, evli olanlar için evliliğinizdeki olan problemlerin sonlanması, bitişi. Eğer ortaklık kurmak istiyorsanız evet, ortaklıklar kurabilirsiniz. Haziran ayında bunların adımlarını atabilirsiniz. Fakat yapacağınız bu anlaşmalarda biraz duygusal davranacağınız yönünde de sizi uyarıyor aslında.
Yani biraz mantıklı hareket edin. Tamam, gücünüze güç kattınız. Rakiplerinizi geride bıraktınız. Siz bir mertebe atladınız ama yapacağınız ortaklıklar, anlaşmalarda duygusal olmayın. Siz gene zihninizi, aklınızı kullanın diye de bir uyarı var. Çünkü burada zihinsel gelgitler kartı çıkmış. Yani bir kişi şöyle, mesela evleneceksiniz. Bir kişi sanki kafanızı karıştırmak istiyor. Ya da bir ortaklık kuracaksınız. Gene bir kişi yapacağınız bu ortaklıkla ilgili kafanızı karıştırıyor olabilir. Hani onunla olmaz, işte şimdi olursa hata edersin, işte adımların aslında iyi değil, kendine dikkat et, bilmem ne, aslında bilmediğin şeyler var. Yani böyle kafanız, hani daha iyi fırsatlar var, hani benim elimde, gel benimle ortaklık kur gibi böyle araya giren sanki üçüncü şahısların, gözünüzü boyayan üçüncü şahısların etkisi gibi durumlar söz konusu. Buna ne diyebiliriz? Gizli düşmanlar. Tam yanınızda bulunan, sizi manipüle eden gizli düşmanlar. Bunun da Haziran ayında farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok duygusal olmayın. Aklınızı, fikrinizi de çalıştırın. Bazı şeyleri fark edeceğiniz bence gözüküyor. Hani kimlere fedakarlık yapacağınızı iyi ölçün, biçin. Şimdi şuradan da 3 kart seçelim. Bakalım bu kartlar ne diyecek? Destek. Bakın, belki işte birisine destek olmanız gerekiyor ya da siz destek alacaksınız. Fedakarlık yapmanız gerekecek. Birilerine destek olmanız gerekecek. Yardım etmeniz gerekecek sanki. Bakalım. Takip. Dedim ya, gizli düşmanlar var. Sizi böyle adım adım takip ediyor olabilirler. Manipüle ediyor olabilirler. Onlara karşı da çok çok dikkatli olun arkadaşlar. Sanki sizi böyle soruşturan, arkanızdan böyle dedikodunuzu yapan, stalklayan kişiler var. Onlara karşı da gözünüzü kulağınızı dört açın.
Ve bir aile. Evet. Dediğim gibi bir bekar olanlar için evlenmek, aileyle vakit geçirmek, aile meselelerini halletmek, aile kurmak, çocuk sahibi olmak, çocukla ilgili güzel gelişmelerin yaşanması, bunlar da mümkün. Çünkü burada çıkan kart da kupa ikilisiydi. İşte ortaklıklar kurmak, evlenmek, bunlar da mümkün. Bekar olanlar için, evli olanlar için de güzel, işte çocuklarıyla ilgili güzel gündemlerin olması gayet pozitif, güzel bir kart çıktı en son kartımız. Güzel. Yapmanız gereken şey gözünüzü kulağınızı dört açın. Çünkü rakipler durmuyor. Çok yanınızda gizli böyle sinsi düşmanlar olabilir. Sizin gücünüzden yararlanmak isteyenler, sizi yanlış yönlendirmek isteyenler de olabilir. Lütfen çok dikkatli olun. Şimdi en son bir kart da işaret kartlarından alalım. Bakalım neyi duymanız gerekiyor? Size ne söyleyecek? Tembellik ve üşengeçlik diyor. <laughs> İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyor. Boğalarda biraz böyle hani konfor alanında kalmak gibi böyle biraz tembellik halleri de olsa da bu üşengeçlikten vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor. Harekete geçme zamanıdır diyor. Şöyle. Evet. Belki de duymanız gereken şey buydu. Ben sadece kartları çekiyorum arkadaşlar. Evet boğalar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.